Evet, bültenimizin başında da söyledik. Cumhuriyet Halk Partisi'nde nefesler tutuldu. Genel merkeze çevrildi demiştik. Öğle saatlerinde başladı. üç saatten fazla sürdü M Y K toplantısı. Parti meclisi de toplandı. Biraz geç de olsa toplandı. Artık İzmir'in de adaylarının diğer adaylarla birlikte başkan adaylarının on sekiz ilçenin adayının da açıklanması an meselesi. Toplantı şu dakikalarda da sürüyor. Hummalı bir şekilde. Ee, ama biz e, konuşacağız. Bakalım önümüzdeki süreç e, parti meclisinden neler çıkabilir çıkamaz. Seçim stratejisi özellikle. E, kiminle konuşacağız? Cumhuriyet Halk Partisi'nin İzmir İl Eski Başkanı Sayın Tacettin Bayır'la. Başkanım hoş geldiniz.
Merhaba, iyi akşamlar.
Ayağınıza sağlık. Hayırlısı olsun diyelim.
Hoş bulduk.
E, bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nde oldukça heyecanlı geçen bir e, M Y K'dan sonra parti meclisi toplantısı da sürüyor.
Sağ olun. Evet. Evet.
Şimdi henüz kesin bir sonuç yok. E, internet sitelerinde de bizim haber merkezimizde de çeşitli isimler sürekli geliyor ama E, o isimlere çok girmek istemiyoruz.
Girmiyorum.
Yani e, manipülasyon olur baktığımızda şu anda e, kimseyi de kırmak istemiyoruz.
Doğrudur.
O nedenle özellikle e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçim stratejisini konuşalım istiyoruz.
Hı hı hı.
Haberlerimizde de aktardık biz. E, Sayın Binali Yıldırım, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin adayı. E, öyle başlayalım isterseniz. E, Binali Bey'in performansını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, valla son on bir yılda görülmeyen bir performans olarak çalışıyor gördüğüm kadarıyla. Ee, nihayet artık ödediğimiz vergilerin bir miktarını geri görmeye başladık. Bakıyoruz her gün bir yerde bir açılıştalar. Ee, ancak tabii İzmirli'nin kabul edemeyeceği bir şey var. Ee, o da bugün Sayın Başbakan'ın ifade ettiği e, İzmirli Binali'ye muhtaçtır ifadesi.
Evet.
Ben bunu şiddetle reddediyorum. İzmirli kendi yağıyla kavrulan, asla diz çökmeyen, avuç açmayan bir yapıya sahiptir. Biz on bir yıldır İzmir'de Cumhuriyet Halk Partisi olarak İzmir'in bütün ihtiyaçlarını elimizden geldiğince hükümetten hiçbir destek almayarak, hatta ve hatta gönderdiğimiz bazı projeleri hükümetin kösteklemesine rağmen hayata geçirdik. Bundan sonra da geçirmeye devam edeceğiz. Keşke bunu zamanında aldığımız vergilerin geri dönüşü olarak bize verselerdi. Şunu bilmeliler ki asla bir İzmirli diz çökmez, avuç açmaz. İzmir kendi yağıyla sorunlarını da çözecek güce sahiptir. E, değil Binali Bey, yani on Binali de gelse bu iş olmaz. İzmir'i unutsunlar. Zaten bugün Başbakan'ın ve Binali Bey'in bana göre saldırganlığı, özellikle İzmir üzerinde söyledikleri e, inanılır gibi değil. İnanılmaz bir performans sergiliyor. Tabii burada hükümetin desteğini arkalarına alarak bunu yapmaya çalışıyorlar. Ee, İzmirli asla e, oyunu satmaz, özgür iradesine ipotek koydurmaz. İzmir'de yaşayan tüm cumhuriyetçiler, tüm kalpaklı Atatürkçüler ve Cumhuriyet idaresini savunan insanlar, Cumhuriyeti sistemli bir biçimde yok etmek isteyen bu anlayışa asla geçit vermeyecektir İzmir'de. Bunu bilmelerinde fayda var.
Peki e, Binali Bey, e, az önce haberimizde de aktardık, onu da söyleyeyim. Akşamları İzmir köy gibi görünüyor diyor.
Evet. Valla işin doğrusu benim İstanbul'da, Ankara'da çok dostlarım var. Biz İzmir'in o köy gibi görüntüsünden çok memnunuz. İstanbul'a gittiğimiz zaman havaalanından Güneşli'ye ben bir buçuk saatte gidebiliyorum arabayla. Normalde aynı şeyi İzmir'de biz on dakikada gidiyoruz. Ki onunla ilgili de mesafe olarak tabii o mesafeyi on dakikada alacağınız yere iki saatte alıyorsunuz.
Mesafe olarak bak.
Ankara ona keza öyle. Yani bunun köyden algıladığınıza bağlı. Biz köylü insanı severiz. Köylü üretir, emekçi insandır. Yani köylülüğü bir gariplik, bir küçümseme olarak görüyorsa Binali Bey o söyleminden vazgeçsin. Biz bu köyde yaşamaktan iki milyon insan çok memnunuz. dört milyon insan çok memnunuz. Bununla ilgili alınan şikayetleri Cumhuriyet Halk Partisi'nin örgütü, genel merkezi, belediyeleri anında müdahalelerle çözüyorlar ve bunu da her seçimde verdiği oylarla ortaya koyuyorlar. Ben İzmir'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin otuz ilçede otuzunu ve büyükşehirde alacağına inanıyorum. Bir iki ilçede belki biraz sıkıntı var gibi görünse de iki yüz elli tane birbirinden değerli aday arkadaşımız yarıştılar. Bu akşam bu sonuçlanacak. Parti meclisi kararı alacak. Ama ne yazık ki otuz bir koltuğa değerli arkadaşlarımız yer bulacaklar.
Evet.
iki yüz yirmi arkadaşımız yer bulamayacak. Ben e, gün birlik beraberlik zamanıdır diyorum. Gün A K P'nin ayakkabı kutularındaki dolarların hesabını sorma zamanıdır diyorum. Ben Cumhuriyet Halk Partisi ile bütün sol güçlerle, bütün cumhuriyetçi güçlerin burada bir arada olması gerektiğini ve bu seçimin sadece bir yerel seçim olmadığını, önümüzdeki seçimlerin, Cumhurbaşkanlığı seçiminin ve milletvekili seçiminin de sonuçlarını etkileyeceğini düşünüyorum. Hı hı. Bu anlamda ben artık AK Parti iktidarının daha fazla kalabileceğini düşünmüyorum. Bu yerel seçimlerden sonra İzmir'deki başarımızı inşallah İstanbul ve Ankara'da da tekrar edeceğiz ve e, A K P'nin ondan sonra daha fazla dayanabileceğini düşünmüyorum. Bunu halk da böyle düşünüyor.
Hı hı. Peki e, Sayın Başkan Aziz Kocaoğlu ile e, onun demeçleriyle Sayın Binali Yıldırım'ın ataklarını e, aslında tatlı sert. Şimdi bir taraftan e, Murat Bey de, Murat Taşer de Milliyetçi Hareket Partisi'nden, o da devrede.
Evet, evet.
Nasıl değerlendiriyorsunuz İzmir'deki seçim, seçim yarışını baktığınızda?
Ee, tabii şimdi burada Aziz Bey'in büyük bir avantajı var. Ee, on bir yıldır işin başında. İzmir'in röntgenini çekmiş durumda. Nerede sıkıntı var biliyor. Ee, kurumları biliyor, birimleri biliyor. Ee, hükümetten geçmesi gereken projelerin hangi statüde geçip geçmediği noktasında nerelerde engellendiğini biliyor. Ee, kendi yağıyla kavruluyor, borcu olmayan bir belediye. Ee, bu anlamda diğer iki adaya göre çok daha şanslı olduğunu düşünüyorum. E, ayrıca dediğim gibi e, İzmir'in yapısı itibariyle İzmir Atatürkçü, cumhuriyetçi bir kimliğe sahip bir kenttir. E, bu noktada e, bu avantajı düşünecektir İzmirli. E, İzmirli bu saatte Mevcut yönetimin değişmesini karşısında bir oy kullanacağını düşünmüyorum. Ufak tefek kendisi olamadığı için belediye başkan adayı ayrılan arkadaşlarımız olabilir. Bunlar çok fazla seçim sonuçlarını etkilemez. Ama ben derim ki gerçek bir Cumhuriyet Halk Partili, gerçek bir Atatürkçü ülkenin bu siyasi ortamında asla ve asla Cumhuriyet Halk Partisi'ne sırtını dönmemeli. Tam tersine şimdi kol kola girme zamanıdır, şimdi birlik olma zamanıdır, şimdi iri olma diri olma zamanıdır. Bunu sadece yerel seçimler için söylemiyorum. Çocuklarımızın geleceği için, üniversiteler için, okullar için, torunlarımızın geleceği için Cumhuriyet Halk Partisi'ne sahip çıkmamız gerektiğini düşünüyorum. Hiçbirimizin kişisel gönlümüzdeki aday olmadı diye küsmek, oy vermemek gibi bir lüksümüz olamaz.
Aslında bir anlamda aday adaylarıyla Cumhuriyet Halk Partisi kampanyayı altı aydır neredeyse sürdürüyor bir anlamda, değil mi?
Tabii, tabii altı aydır bütün bu iki yüz elli arkadaşımız sahadaydı. Sokak sokak gezdiler, muhtarlarımızı gezdiler, pazar yerlerini gezdiler, kendilerini tanıttılar bir anlamda. Ben aynı arkadaşlarımızın aday gösterilmese bile bundan sonraki süreçte aday gösterilen arkadaşımızın arkasında durarak ona destek vereceklerini ümit ediyorum. Büyük bir bölümü böyle yapacaktır. Sadece bir iki arkadaşımız kişisel hırslarında belki egosunun arkasında kalmış arkadaşlarımız bir başka partiden aday olabilir. Ancak o arkadaşlarımızın da şansı olduğunu hiç düşünmüyorum. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veriyor seçmen. Burada kişiler tabii ki önemlidir ama asıl alınan oyun yüzde doksanı Cumhuriyet Halk Partisi olduğu için veriliyor. Yani yüzde onu kişisel oylardır bunların. Onun için kimse olayı kişiselleştirmesin. Cumhuriyet Halk Partisi'ne her zamankinden çok daha fazla ihtiyacı var ülkemizin bugünkü ortamda. AK Parti'den kurtulmanın yolu da bugün Cumhuriyet Halk Partisi çatısı altında bir arada oy vermektir diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi İzmir İl Eski Başkanı Sayın Tacettin Bayır.
Ben teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık başkanım.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.